Ülkü Öcal Iğdır Belediye Başkanı adayı olarak açıklandı. Cumhur İttifakı'nın Iğdır Belediye Başkanı adayı Ülkü Öcal, yıllardır belediyemizin çeşitli kademelerinde hizmetle müşerref olduğumuz, halka hizmeti hakka hizmet olarak bildiğimiz, sevgi ve kardeşlik duygularıyla mayalanan canımız, sevdamız Iğdır'ımız için hazırız, kararlıyız. Iğdır'ımıza olan sevdamızla birlikte şehrimizi daha güzel yarınlara taşıma yolunda bizlere inanan ve güvenen başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere, milletvekilimize, AK Parti teşkilatımıza, Cumhur İttifakımıza ve tüm hemşehrilerimize teşekkürlerimi sunuyorum dedi.
Ülkü Öcal Belediye Başkan Yardımcısı. Iğdır Belediye Başkan adayımız Ülkü Öcal. İl Başkanımızı, İl Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı sahneye davet ediyoruz.